Temu'dan bir günde bin beş yüz T L kazandım. Devamı. Temu'dan para kazanmak mümkünmüş ve bunu Türkiye'dekiler, Türkler neredeyse hiç yapmıyor ve video da yok. Ben size şimdi her şeyi anlatacağım. Arkadaşlar ben de yeni fark ettim. Tamam mı? Ben trilyonlarca Temu alışverişi yapmış bir insanım. Ve böyle bir şey keşke daha önce öğrenseydim. Şimdi size ekran vereceğim ve anlatmaya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar kod yazdığım kod yukarıda görünmüyor sanırım ama ben onu açıklamaya yazacağım. Bu koda giriyorsunuz, tamam mı? Daha sonra influencer programı diye bir şey var. Şu an bende görünmüyor ama orada size kayıt olacak. TikTok, YouTube ve Instagram. Sizden isteyecek bağlamanızı bağlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Daha sonra bir gün bekliyorsunuz, onaylanıyor ve benim hesabıma beş yüz T L yattı ilk günden kredi olarak. Daha sonra da bir başka insanlarla paylaştığınızda veya video çektiğinizde, link paylaştığınızda size ekstra ücret geliyor. Yani çok iyi bence. Neyse, daha sonra kaydoldunuz ya. Bu kodu da girerek onu da açıklamaya bakları bunlar, tamam mı? Birkaç tane var. Hepsini ekran resmi alın. Bakın kodların hepsi burada. Almak istiyorsanız da bu kodları giriyorsunuz ve yararlanıyorsunuz. Neyse. Şimdi bunları böyle tek tek gösterelim. Bekleyelim. Sonra size detaylı.